Merhaba arkadaşlar, videoda beraberiz. Ben Gökhan. Gördüğünüz gibi çok sizin bilmediğiniz çok farklı bir yerdeyim. Bunun nedeni bir video çektim ama o videonun gitmiş olması. Çünkü yanlışlıkla sildim. Böyle de bir salaklık yaptım, evet. Bir kere ölmüştüm. Sonra itemlerimi almaya geldim, gördüğünüz gibi itemlerimi aldım. Oradan devam ediyorum. Ve geri dönmemiz lazım. Yoksa öleceğiz. Yemek yok. Ne taraftan geldiğimi hiç hatırlamıyorum. Ama şu taraftan gelmiştim galiba. Dün çektim çünkü dün akşam. Ya çok da güzel bir video oldu ama maalesef yani şey oldu. Sildim yanlışlıkla. O şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. En son sadece işte cehenneme girdik. Nedir yani? Cehennem değil mi? Nedir işte? Bir tane Blaze Rod, bir de 41 tane Nether var topladım. Onları ekmek için de Soul Sand topladım. Kısacası iksir işine başlayacağız. Aslında hemen yemek yapabilirim. Yapayım hatta ya. Şu mantarları toplayıp. Yani Nether'da bile yemek yapabiliyoruz ya. Süper yani. Oyunu aşmış. Mantar burada var mıdır? Varmış. Hatta bayağı var yani. Alıyorum. Hemen yapalım 2 dakika şuracıkta. Evet. Ne kadar yetecek bilmiyorum ama en azından idare edelim bunu da şimdilik. Tamam. Bu da bırakmayalım. Tamam. Şimdi en son neredeydi? Bizim yollar falan yapmıştım ben. Büyük ihtimalle o şekilde yolumuzu bulabiliriz geriye. Nether Quartz toplamışım bu arada. Unutmuştum. Dekorasyon olarak çok severim. Hatta şey de toplayalım. Glowstone hazır gelmişken diyorum. Bir toplayayım bari 2 dakikada şurada. Şunları alalım da belki diğer tür mantardan da buluruz, hemen yaparız. 2 dakikada hemen alalım şunları. Bu arada arkadaşlar çok daha büyük bir ev yapmayı düşündüm nedense kendi kendime. Ama ileride böyle devasa bir ev. Her şey için ayrı bir yer olacak falan. Güzel olacak yani. Şimdi bu kadar yeter mi acaba? 13. Yani. Neyse. Şimdi biz dönüş yolumuzu bulalım. Tabii ki de bu taraftan olacak. Çünkü o taraftan geldim diye hatırladım şimdi. Bakalım hemen. Olmadı döneriz yani, ne olacak. Bu arada iksir... Ah. Oh.
Allah. Gel lan artist. Sana ihtiyacım var. Blaze Rod'unu istiyorum. Bir gel. Oh. İşte bundan korkuyordum. En son böyle ölmüştüm zaten. Yanarak ölmüştüm. Oh. Söndüm. Aa, Wither. Of, çok zor ya. Nasıl döneceğiz? Şu an korktum ciddi ciddi. Ah tamam. Bu yolu buraya yaptıysam şuradan falan gelmişimdir. Allah. En açılmayacak yer açmışım lan. Şş, yanacağım. Öleceğim. Ölmemem lazım. Asiktir. Oh. Kurtuldum. Aa, ölecektim ya. O an böyle bayağı korktum az önce ya. Anlatamam yani. Burası neresi? Yani saçma sapan bir yerde. Çıkış yolumuz burası olabilir. Umarım yani. Evet burası. Mı? Acaba? Evet şurası. Ama orada da Wither Skull var. Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Oh. Vuracak sandım ya. Tek vuruşta alır şu an biz herhalde. Böyle bir şey yani. Ezik. Aha. Ne taraftan geldim ben ya? Demek o bayağı iyi oldu. Bu taraftan gelmemişim demek ki. Yo, buradakileri de almışım. Ben neredeydim öyle ya? Oh. Oh. Çok tehlikeli, çok tehlikeli işlerle uğraşıyoruz şu an. Peaceful almak istemiyorum. Hile yapmış gibi hissedeceğim kendimi çünkü. Şuralarda bir yerlerde de olacak işte. Ama zorunda kalırsam peaceful alacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Benim zorunda kalmam. Çünkü açıktan ölmek istemiyorum ya. Gerçekten bu kadar item topladıktan sonra açıktan ölmek koyar yani. Haydi.
Koş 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 koş. Gelin arkadaşlar. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Nereden gelmiştim? Kaybolamam. Aa, nereden geldim ya? Nereden geldim? Allah Allah. Tamam işte burada. Tamam işte. Tamam. Şöyle çıkmışım böyle. Buradan gelmiş olmam gerekiyor. Tamam işte böyle gelmişim. Merdiven yapmışım. Nasıl oluyor o zaman ya? Ama. Ne taraftan geldim ben o zaman ya? Allah Allah. The Wither School vardı az önce. Umarım gitmiştir. Ha, şimdi hatırladım bir dakika. Buraları böyle yapmıştım. Bir daha gelmemem, bakmamak için böyle. Demek ki bu taraftan bir yerden geldim. Yok, bu taraftan gelmiş. Öleceksin. Oo, iki taraftan atılır. Lan lan lan. Abi ne oluyor? Vuramayacaksınız beni. Peaceful olup ve kendi yolumu bulacağım bir dakika. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Artık yapmak zorundaydım yani. O zaman nereden geldim ben? Aa. Ya ben bu taraftan geldim hatırlıyorum ya. Şimdi böyle geldim. Bunları buldum. Tamam.
Şöyle merdivenlerim var. Okey. Merdiven falan. Hatta doğduğum yerden kalenin silüeti falan gözüküyordu diye hatırlıyorum. Şurada merdiven gibi bir şey mi var? Şuradan mı? Evet galiba şurada. Evet. Umarım orasıdır. Bakacağım şimdi. Aa. Yes. Buldum ya. Sonunda. Oley. Güzel. Şimdi evimize dönelim arkadaşlar ve düzenlemelerimize başlayalım. Ah. Cehennemdeki maceramdan hiç hoşlanmadım cidden. Ölme riski çok yüksek çünkü. Neyse artık zorluğu eski haline getireceğim ne kadar zor olsa da. Zor değil de yani şu an cehennemdeyken zor geliyor bana açıkçası. Normaldeyken bile. Böyle söndürelim. Bunlar ne ya böyle? Şunlara da hemen mantar çorbası yapalım. Merhaba gençler, mantarlarınızı alırım ama umarım üzülmüyorsunuzdur. Sizi kızdırmak için yapmıyorum. Hemen mantar çorbamızı yapalım arkadaşlar. Aynen. Bakın orada. Koordinatını mı alsam acaba? Güzel. Güzel güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Şunları toplayalım ya. Tekrar bir tek bunlar için gelmek istemiyorum cehenneme çünkü. Hem de güzel gözüküyorlar. En azından bence. Bir de <coughs> sanırım güneş paneli yapımında kullanıyorlardı ya. Evet, güneş paneli bunlar yapılıyordu. Şey yaparız. Gece olunca yanan ışıklar falan yaparız. Güzel olacak ya. Güzel olacak aynen. Hop. Heh, tamam. 55 tane oldu. Ondan da 13 tane çıkıyor sadece. Daha toplayalım o zaman ya. Allah ne oldu? Bir de birkaç tane de kendi halinde bırakacağım. Çünkü güneş paneli yapacağız.
Geri çevrilemiyormuş. Neyse biz bir gidelim de geriye. Ondan sonra düşünürüz. Zaten yeteri kadar zaman geçirdik burada. Oley, eski evime dönüyorum. Umarım yani. Bakalım. Evet. Yağmur var ya. Çünkü bazen hata oluyor. Çok ayrı bir yerde canlanıyorsunuz falan. Çünkü iğrenç şeyler oluyor. O hiç hoşuma gitmiyor. İyi ki olmadı. Aslında evim de güzel ya. Başka ev yapmasam da olur. Baksanıza güzel bir evim var yani. Bunlar da pişmeye başladı. Pişmişler yani bayağı. Güzel. Dışarıdaki kediler miyavlamaya başladılar. Koyalım şöyle. Madene girer herhalde ya. Aslında bunlar da madene girsinler. Benim için önemliler en azından. Yalnız bu at zırhları çok önemli. Gerçi sanırım oyunun başında yok kullanmışız. Bunları niye yanımda taşımıyorum ben ya? Cehennemde çok başım yandı bunlar yüzünden. Bunu hep yanımda taşıyacağım ondan sonra. Look of parts. Ya da bunları kullanacağım yakın bir zamanda. Bunları da bırakalım. Bunları da, bunları da. Bunları da. Bunlar şimdi kalsın. Ya da bırakacağım. Bunları da bırakalım. Şimdi arkadaşlar hemen ne yapacaktık? Enchantment odası yapacaktık. Onu hemen bitirelim. Bu bölümde o şekilde bitirmiş olalım yani. Uzatmaya gerek yok. Aynen şimdi. Ha bu arada önceki bölümde söylemiştim ama önceki bölüm silindi. O yüzden artık bölümler 15 dakika ve en fazla 20 dakika olarak gelecek ama sık gelecek. Bence daha iyi olacak bu şekilde. Şimdi burası enchantment için gerekli olan yer. Şu kadar. Cimrilik yapmayalım bari. Şöyle dolduralım. Yok böyle bir dakika. Bir tane yandan aynen. Tamam. Bu şekilde bir yer. Bir de bunun içinde büyü yeri yaparım ben. Onu da hesaplayalım. Şimdi şöyle bir şey olur. Küreğim yok mu ya? Gidiyorum hemen kürek yapalım. Yağmur sen de bit artık. Ha, küreğimiz. Bu da cehennemden bulduğum demirler yani. Düşünün oradaki chestlerden. Burada şöyle bir kırpalım.
Ondan sonra da hemen yaparız. Ne kadar yeter acaba? Bunu şu şekilde planladım arkadaşlar. Hem yukarıdan hem de aşağıdan giriş olacak. Yani şimdi göreceksiniz. Güzel bir binamız olacak burada da. Minecraft dünyamızı kendimize göre şekillendirmeye devam ediyoruz yani kısacası. Şöyle olur herhalde bu kadar. Büyüklük yeter. Şuradan Nether'a giden kapımız olur. Şöyle bırakalım o zaman. Buradaki kapı da bu tarafa baksın. Ya da iki yöne de baksın, ne fark eder. Tamam, şimdi şey yapmaya başlayalım. Kaç dakika olmuş acaba? En son Nether'dayken 10 dakikaydı. Öyle bir şey olmuştu. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Aynen, devam edelim. Bak, kafamdaki projeler çok güzel olacak gibi gözüküyor. Ya baksanıza ne kadar güzel bir evimiz var. Minecraft'taki bu doğallığı çok seviyorum. O yüzden texture pack kullanmıyorum zaten de. O yüzden bu arada Cyfex Texture Pack'i artık kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü bıktım yani, sevmediğim bir şeyi kullanıyordum video çekmek için. Ki o zaman da hoş olmuyordu. Bence ben sevmiyorum çünkü Cyfex'i. Arkadaşım önermişti. Yani güzel gözüken bir texture pack ama ben sevmiyordum. Ve bunlar da yetmedi gördüğünüz gibi yapmaya burayı. Daha çok pişirmemiz gerekecek taş. Neyse pişiririz ya. Sorun değil. Çok da. Hemen şu şekilde. Elimizde kalanları da kullanalım. Ardından bölümü bitireceğim arkadaşlar ve geri bir dahaki bölümde beraber yapmaya devam edeceğiz. Ve o zaman ayrıca ne yapacağımızı düşünürüz. Bu arada beni artık bu şekilde kafanıza, hafızanızı kazıyabilirsiniz. Hani herkesin bir karakteri oluyor Minecraft'ta. Ben de sonra karar verdim. Bu karakterim olacak. Çok uğraştım ya bunu yapmak için. Bayağı hani. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şu ana kadar sahip olduğum, kendimi yapıp değiştirdiğim skin sayısı 300'ü falan geçti. Öyle bir dosyam vardı çünkü eskiden elimde. Yazım falan 300'dü bir de yani. Bunu katmıyorum bile. Hatta şunların hasatını yapalım.
Bu arada bir dahaki bölümde iksirlere falan başlayacağız. Ya işte düşünün yani bayağı yaptım ama en sonunda buna karar kıldım. Basit bir şeydir böyle şeker. Ya bunun hakkında yorumlarda bir şeyler yazabilirsiniz isterseniz. Neyse. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar o zaman. Zırhlarımızı falan yerine bırakalım. Ve bir sonraki bölüme kadar size elveda edeyim. Elveda etmek ne demek ya? Veda ederim. Yani saçma oldu. Neyse. Şunları da pişmek için bırakalım da bari. Daha zaten burada pişiyormuş ya. Neyse. Pişsin de zaten daha fazla pişsin olacak. Tamam. Zırhlarımızı da nereye bırakıyorduk abi zırhları? Buraya bırakıyorduk. Bırakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer bana destek olmak istiyorsanız videolara like atarak, yorumlarda belirterek veya bana abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu paylaşmak da çok işe yarayacaktır. Teşekkür ediyorum. Bu videoya kadar görüşmek üzere. Yani bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bye.